Kültür Sanat Köşemizden herkese merhabalar. Bu güzel köşemizde Mor Sanat Tasarım Atölyesi'ndeyiz sevgili izleyenlerimiz. Ve tabii ki kıymetli hocamız Selma hocamız bizimle birlikte. Bizlere muhteşem bir çalışma inşallah hobi alanından güzel bir çalışma ekranlarınıza taşıyacağız. Ne yapacağız bugün? Ahşap boyamanın farklı bir tekniğini sizlerle paylaşmış olacağız. Ama biz buraya gelmeyeli uzun bir süre olmuş ki burada çok güzel değişiklikler olmuş. Öncelikle neler yapılmış efendim görüşmeyeli? Şöyle biraz konuşalım, sohbet edelim. Sonrasında işbaşı diyeceğiz inşallah. Selma Hanımcığım nasılsınız görüşmeyeli?
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. İyiyiz. Bildiğiniz gibi bizde hayat devam ediyor.
Evet.
Her türlü çalışmalar, dersler, atölye aktif, e, dersler aktif vaziyette devam ediyor. İyiyiz. Güzel.
Hangi branşlarımız vardı burada eğitimlerini veriyoruz?
Makrome, ahşap boyama, e, soğuk porselen, çarpana dokuma, evet, e, rölyef e, gibi gibi birçok branşlarımız daha harici ufak tefek farklı eklediklerimiz de var.
Hı. Harika, o vazgeçilmezimiz zaten. Hı.
Bu şekilde devam ediyor.
Sanatseverleri şöyle diyelim efendim. Sanatseverler, efendim hobiyi sevenler, hobi alanında herhangi bir sanatın dalında ilgilenmek, uğraşmak istiyorum diyenler programımızı bir taraftan takip ederken, çünkü canlı yayınlarımıza kıymetli hocalarımızı davet ediyoruz ve orada da çok güzel çalışmalar bir taraftan uygulama yaparken diğer taraftan da bilgilerini aktarıyoruz. Ama tabii ki birebir eğitimleri mutlaka almanız gerekiyor. O yüzden de atölyeye davet ediyoruz efendim. Ne yapacağız peki bugün?
Şimdi Simgeciğim şöyle bir eski panom var. Daha önce farklı bir amaçla kullanılmıştı.
Hı hı.
Ee, hani e, hep bahsederim ya, yeniden bir yaşam şansı vermek gibi. Evet, bunu, bunu tekrardan farklılaştıracağız.
Dönüşüm. Evet.
Bununla bir pano oluşturacağız. Şöyle çömlek, kahve fincanların altı olup setti, kırıldı.
Hı hı.
Elimizde iki üç parça kaldı. Bunları ve şöyle hazır bir polyester objemiz var.
Evet.
Bunlarla birlikte şöyle bir kombinle bir duvar panosu tasarlayacağız.
Güzel bir harika panolar yapmış yalnız.
Evet.
Baktığım zaman anahtar panolar, e, yani birkaç sanatın aslında bir arada buluşması değil mi?
Teşekkür ediyorum, sağ ol. Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Kombinasyonu e, sağlanmış. Muhteşemler, mutlaka yerinde gelip görmeniz gerekiyor. Hadi güzel çalışmamız başlasın o halde. Merak ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi kullandığımız aslında baktığımızda ahşap değil, bu bir e, kanvas değil mi?
Kanvas, evet. Kanvas kumaş, resim yapımında kullanılan bildiğimiz kanvas.
Hı hı. Evet.
Evet, bunun üzerine de boya her türlü işlemde yapılabiliyor, çalışmalar yapılabiliyor. E, transfer e, yapabilirsiniz, e, pirinç dekopaj yapabilirsiniz.
Ha, evet.
Evet, çok işlem yapılabilir.
Şimdi neyle başlıyoruz ilk önce?
Şimdi düz boyayacağım ben bunu. Ruloyla da olabilir, fırçayla da geçebiliriz, hiç önemli değil. Ben zamandan tasarruf, daha hızlı hareket edebilmek adına hemen, tabii ki hiç, hiç sıkıntı değil.
İçin hangisiyle boyayabiliyorsanız, rahat ediyorsanız. Şimdi burada çok güzel fırça çeşitlerim var tabii ki.
Fırçalarımız evet.
Her birini farklı bir alanda kullanıyoruz muhtemelen.
Şu da bulaşık makinesindeki kaşık.
Ee, evet.
<laughs> Evet, bir, bir önceki bulaşık makinesinin kaşıklığıydı.
Kaşıklık set. Bakın ne kadar güzel olmuş bence. Harika. Bu fırçaya bayıldım. Aslında makyaj için de kullanılabilir sevgili izleyenlerimiz böyle değil mi? Allığımızı sürerken kullan birazcık sert yalnız <laughs> kılları. O yüzden belki sakıncalı olabilir.
Eskitme fırçası o.
Çok güzeller ama bir sürü fırçamız var. Her birinin kullanım alanı farklı demiştik.
Evet.
Ee, birazdan onları da öğreneceğiz inşallah. Ben acaba neyi nerede kullanabiliriz diye bakıyorum.
E, bunlarla boyama yapabiliyoruz, sünger fırçalar. Bakın bu ipek fırça, bu ipek fırça.
Bunu da kullanabiliriz değil mi? Hı hı.
Bunda güç ve baskı uygulamanız gerekiyor. Çökebilmeniz gerekiyor.
Ha, onlar da daha narin.
Bu sünger olduğu için evet, sünger nasıl bastığımızda ezilir. Bununla boya yapabilirsiniz ama bununla e, daha çok stencil desen geçirmeler yapabiliriz bunlarla.
Hmm. Her birinin kullanım alanı ayrı.
Eskitmeler tabii ki.
Şimdi şu malzemeye de bir bakmak istiyorum.
O hazır, evet, plastik.
Polyester bir malzeme dedi. Evet. Güzel de bir motifi var.
Yalnız
Kullandığımız boya nedir efendim? Ee, ne kullanmamız gerekiyor?
bu vernikli, vernikli boya, bu geri dönüşüm boyası, vernikli boya.
Hı hı, hı hı. Tamam.
Ee, vernik atmamak adına, evet, çünkü verniğin kendisi içerisinde mevcut.
İçin.
Ben direkt bunu kullanıyorum. Bu geri dönüşüm boyasıdır.
Atölyemiz nerede? Tabii ki e, muhteşem bir yer değil mi? Mutlaka gelip görmeliler.
Evet, Ecdat Parkı kesinlikle.
Ecdat Parkı. E, yine belediyemizin bizlere kazandırmış olduğu çok güzel e, alanlardan bir tanesi. Hem fotoğraf çekimleri yapılıyor, hem pikniğinizi bir taraftan yapabiliyorsunuz. Diğer taraftan bu güzel sanat sokağı gezebiliyorsunuz. Varsa aktiviteler, bunlara katılabiliyorsunuz vesaire.
Aynen öyle.
Evet.
Atölyelerin her biri, sokak içerisindeki bütün atölyelerde e, workshoplar, yani deneme yapma şansları var.
Hı hı.
E, istedikleri branşta.
Çok iyi.
Birçok arkadaşım evet o tarz çalışmalar yapabiliyor. Öyle aktivitelere katılabilirler. E, el sanatları e, hakkında bilgi alabilirler. Çay kahve içmeye, sohbet etmeye, muhabbete gelebilirler.
Aynen. O kadar samimi, güzel bir alan ki çok seviyorum ben burayı.
Tabii ki. Hiç.
Farklı bir havası var çünkü ve samimiyet var.
Evet. Bu biraz kurusun.
Ha, onu bekleyeceğiz.
Bu tabii e, mecburen.
Ne kadar sürede kuruyacak?
Bir de şöyle bir şey var. Ahşap boyamanın e, hem güzel yanı hem dezavantajı. Her türlü ürününüzü değiştirip dönüştürebiliyorsunuz.
Evet.
Farklı bir konsepte e, tekrardan barındırıp yeniden e, kullanıma sunabilirsiniz. Ama işte belli süreleri vardır. Kuruma süreleri, E, beklemeniz gerekiyor.
Hmm.
E, boyadık. En az bir diğer katı atabilmek için en az dört saat beklemeniz gerekiyor gibi.
Oo, uzunca bir süreymiş efendim.
Evet. Mesela seramik hamuruyla modelleme yapıyorsanız onlar da tamamıyla kuruması gerekiyor.
İşte koruma aşaması, bekleme aşaması bizi birazcık e, beklettiği için
Evet, evet. Öyle, evet. Belki tamamen, belki değil, büyük ihtimal tamamen bitiremeyeceğiz. Çünkü hep beklemeleri gerekecek.
tamam.
Fakat en azından eski bir objenin nasıl bir kanvas panonun, evet.
Dönüşeceğini.
Mesela ellerinde olabilir böyle bir panoları.
Hı hı.
Atmaya gerek yok. Boyayabilirsiniz. Üzerine farklı resimler, desenlerle yapabilirsiniz.
Ben bunu boyayabilir miyim bununla?
Tabii ki fırçayla hemen, yalnız üzücü bir şey boya.
Ha, fırçayla boya. Bunu... Yeter herhalde. Bunu mu boyayayım peki?
Evet evet, ipek fırça o.
Tamam. Evet, ben bir taraftan bu malzemeleri de boyamaya başlayacağım.
Evet.
Bunların da kuruması gerekiyor çünkü.
Şununla, evet, onların da kuruması gerekiyor. Üzerine stencil yapacağız.
Heh. Şöyle. Çok keyifli bence. Bu işlerle ilgilenmek tabii.
Tabii ki.
Kaç öğrencimiz var şu an ve hangi kursa daha çok geliyorlar hocam?
Ee, değişiyor. Ee, dört öğrenci var. Her branştan da var şu anda.
Oo, çok iyi.
Evet.
Belki gelenler birkaç branşı da bir arada değil bir götürüyor da olabilir.
Tabii tabii öyle de var. Öyle de var. Mesela çarpanayla başlayıp, evet evet.
Evet, oldu mu?
Çarpanayla başlayıp rölyefe kayanlar.
Onları da kurumaya bıraktık.
Evet, bunlar da kuruyacak.
Şimdi
Şimdi bu objemizi boyayacağız. Sırayla dönüştürdükçe o antik, bu evet,
onu da beyaza boyayacağız. Ha, evet, renk değişiyor bu sefer.
bu hazır e, sıvı varak altın renginde.
Hı hı.
E, şuradan dökerek.
Boyalarımı silmeye çalışıyorum ama çıkmıyorlar.
Tabii o, evet maalesef öyle bir şey bu da.
Yıkayacağız artık onu. Hı hı.
Pardon, çalkalamadık.
Ha, çalkalayıp da kullanmamız gerekiyor. Altın varak dedi efendim.
Çalkalıyoruz tabii. Bunun içerisinde e, sentetik reçine var e, ve varak parçaları var.
Hı hı.
Onun evet, normalde sütmiksiyon sürerek varaklama yaptığımız işlemleri e, firma bunu bu şekilde hazır vaziyete getirmiş.
Çok güzel.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Direkt çalkalayıp kullanıyoruz.
Evet.
Sentetik varakla şey reçineyle altın varak parçacıkları.
Rengi ne kadar güzel. Şimdi tam bir böyle otantik bir havada katacak değil mi tablomuza?
Evet. Aynen öyle olacak.
Şahane. Evet, bunları da şöyle
Fırçalarımızı evet hemen ıslatıyoruz. Girintili çıkıntılı olduğu için,
boyaları çıksın diye. Heh. Biraz daha küçük fırça kullandık ve ne kadar pratik böyle hızlı bir şekilde boyuyor.
girintili çıkıntılı olduğu için evet.
Hiçbir boş alanında kalmadı bakın.
Evet şöyle.
Harika.
Tek kat boyuyoruz. Açık kalan yerler varsa onların üzerinden tekrar gidebilirsiniz.
Tabii bakacağım. <laughs> Nesne, hani bu emen bir e, nesne değil. Bazı tahta parçaları falan emebilir boyayı. E, tekrar bir ikinciye ihtiyaç duyabilirsiniz. E, ama bu emen bir parça değil. E, yine de bakacağız. İhtiyaç halinde bir ton daha gidebiliriz. Bakın.
Ay çok güzel oldu rengi.
Evet. Şimdi siyah eskitme kremi ile veya kahverengi eskitme kremi geçebiliriz bunun üzerinden.
Hı hı. Ama tabii kuruduktan sonra yine
Pudralama yapabiliriz. Tabii tabii kuruyacak. Zaten derse gelen öğrenciler de üç beş parçayla başlıyor. Birini yapıp e, onu kenara alıyor.
heh,
Kururken ikinci bir objesini boyuyor. Yani bir derse başladığında iki üç parçayla birlikte seri üretimde.
geçmiş oluyorlar.
Tabii ki mecbur yani.
Evet. Şimdi böyle tasarım işleri olunca tabii aklımıza kim geliyor? Salih sana hiç yabancı gelmiyor tabii sürekli çekimlerini yaptığın için. E, tasarım evinden Emine'ye buradan selam olsun efendim. İşte biz de böyle küçük köşelerimizde bu tasarımları kıymetli hocalarımızla birlikte e, ekranlara yansıtmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ama Emine'nin programında tabii ki böyle daha detaylı anlatımlar oluyor. Ama bizim canlı yayınlarımızda da katılan hocalarımızla birlikte yine detay anlatımlar neler yapmıştık hatırlayalım mı hocam? Çarpana dokuma yaptık.
Tabii ki
Efendim böyle geri dönüşüm çok güzel bir tepsi çalışması yaptık.
abajur
Abajurlar yaptık ki burada duruyor abajurlarımız, muhteşem olmuşlar. Çok çalışmalar yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz bu arada.
rölyef göstermiştik.
Evet. Sırada ne olabilir acaba stüdyo için?
Her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Aynen öyle.
<gasps> Ay şimdi öyle güzel bir çalışma yapmış ki. Böyle bildiğiniz çekmeceleri e, kediler için muhteşem bir yatağa dönüştürmüş.
Yatak.
Harika olmuş. Onun da inşallah görüntüleri gelsin ekrana. E, bayıldım ona ben. Böyle bir şey olabilir.
Tabii ki evde kendi şeyle
Sürpriz, durun. Hemen yanı başımda çok güzel bir çalışma var. Bence bunu yapalım. Bayıldım ben buna. Bu sizce gördüğünüz nedir efendim? Tabii ki biz saksı olarak değerlendiriyoruz şöyle baktığımızda ya da masanızın üzerine ya da ne bileyim hemen vestiyerinizin üzerine koyup içine anahtarlarınızı vesaire de koyabilirsiniz. Öyle de kullanabilirsiniz.
tokalık.
Çok evet tokalık yapabilirsiniz, takılarınızı koyabilirsiniz. Çok amaçlı bir kutu gibi görünüyor değil mi? Muhteşem. Ama sanki hasır gibi görüyorsunuz şu an. Hasır sepetler gibi. Evet, ona benzemiş. Birebir ayırt etmeniz imkansız ama nasıl yapılmış detayları hocam anlatsın.
Evet. Gazete kağıdından.
Geri dönüşüm çalışması.
Evet evet gazete kağıdından o. Uzun uzun tüpler yapıyorsunuz. Gazetenin belli eşit, e, eşitliklerde aynı seviyede kestikten sonra onları örgü bildiğimiz tığ, şiş, çift şiş, çift şiş e, örgü şişlerimizle sararak uzun uzun tüpler elde ediyoruz.
Örüyoruz. Hı hı. Aa, çok güzel.
Ben bunu e, bir kat boyadım. Az önce dedik ya hani bunu boyarken ihtiyaç durumuna göre.
Hı hı.
Mesela tamamen beyaz olmasını da isteyebilirsiniz. Ben arada hareliklerin desenlerinin gözükmesini istedim. O yüzden bir kat boya.
Evet, renklerinin.
Ama istenirse mesela tamamıyla Sıfır boyaya e, boyanıp da yapılabilir.
Yapılabilir.
Gazetenin direkt böyle hafif bir tek kat boyasıyla da kullanılabilir.
Bence gazete olduğu gibi öyle de kalabilir yani. O da çok güzel bir hava katar.
Tabii ki keyif.
Bakın. Çok beğendim ve bunun yapımını bence merak ettik değil mi şu an? Kolay gibi şöyle anlatırken ama e, yaparken de tabii ki sepet örüyorsunuz.
Şöyle. Sepet örüyorsunuz. Evet.
Tamam.
Çok keyifli. Hatırla, yapılması, hazırlaması keyifli bir ürün.
Yapalım mı bunu stüdyoda?
İnşallah tabii ki.
Tamam. Tamamdır efendim.
Böyle boyadık.
Şimdi polyesterimizi boyadık değil mi? Ee, aksesuarımız bu da kuruyacak.
Bu kuruyacak.
Şimdi biraz kuruma aşamalarını bekleyelim o halde ya da sonraki aşamamız neyse efendim onunla devam ediyoruz.
Evet, bu da kuruyacak.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi biz boyamış olduğumuz bütün ürünlerimizi kuruttuk. Kuruma aşamasını bekledik. Şimdi ikinci katını geçiyoruz efendim. Daha net bir renk olacak değil mi? Evet, zeminimiz daha güzel olacak.
Zeminimiz evet. Rulonun en güzel yanı budur.
Ben de bunları boyamaya devam edeyim mi?
Evet, lütfen. O tamam.
Evet, şöyle.
Şunu Simgeciğim.
Ha onu, evet benim boyadığım olmadı.
O tamam.
Yani Selma Hanım'ın yaptığı boya harika oldu.
Ben daha önce... Yo estağfurullah. Seninki de güzel. Ben onu daha önce de bir kat boyayıp...
Evet. Ha o yüzden tamam.
Ha, evet, daha siz geldiğinizde bir kat boyanmıştı o.
Şöyle yapalım.
Büyük mobilya dönüşümlerinde de rulo kullanabilirler insanlar.
Evet, daha rahat oluyor değil mi kullanıma?
Evet evet, çok rahat oluyor kullanımı. iki üç katını rulo ile geçtikten sonra tekrar fırçaya devam edebilirler.
Evet, bu bence oldu artık. Tamamdır.
Düz satıhlı yerlerde rulo çok keyifli, konforlu, yormadan,
Hı hı.
yormadan, üzmeden.
Gayet rahat çalışıyorsunuz. Gayet de güzel oldu, muntazam.
Evet.
Açıklık kalmadı çünkü. Ben bunu yeniden buraya koyuyorum. Boyalarımız kurumasın, yoksa çıkartmak zor oluyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Evet. Şimdi bu da yine bunu kurumaya bırakıyoruz.
Bırakacağız. Şimdi ben birini boyadım. Bir tanesi kurumuştu zaten.
Evet. Şunu e, pirinç dekopaj yapacağım ben buna.
Hı hı.
Pirinç dekopajlarda veya peçete dekopajlarda. Evet.
Öyle mi?
Evet. Her ikisinde de zeminin açık renk olması da fayda var. Üst resmi gösterebilmesi için, daha bir net e, durabilmesi için.
Çok ince ama dekupajlarımız.
Evet, pirinçtir.
Harika olacak. Tamam.
Pirinç liflerinden yapılı. Zaten arkaya böyle çevirdiğiniz vakitte de pirinç liflerini görebilirsiniz. Evet.
Görebiliyoruz evet.
Kesildiğinde veya elle koparıldığı vakitte de tiftik tiftik böyle lifleri görebiliriz. Evet.
Hmm, evet şurada çok net bir şekilde belli.
Aynen öyle.
Evet, şimdi uygulamamızı göreceğiz.
Bunun için şimdi Tabağımızın üzerine pirinç dekopaj geçireceğiz. Dolayısıyla pirinç dekopajın yapıştırıcısıdır bu. Onu kullanacağım.
Evet.
Bunda fırçanın çok önemi yok. Hani boyama yaparken fırçamızın izi kalmasın, pürüzsüz olsun, doku desen şey bırakmasın diyerek genelde yumuşak uçlu fırçaları kullanıyoruz. Ama bu alta süreceğim ve üzerine kağıt yapıştıracağım için hiçbir problem yok.
Tamam. Burada önemli değil.
Hayır, hiçbir önemli değil.
Tamam. Şimdi yapıştırıcıyı döküyoruz.
Evet. Şimdi bunu süreceğim.
Bir güzel şöyle yayacağız.
Evet, her tarafına boşluk kalmaması gerekiyor.
Tamam.
Kağıdın iyi yapışabilmesi için. Evet. Şimdi şu desenimiz var. Pardon.
Bu çok güzel.
Şu naylon. Evet evet, bu güzel. Bunu başka bir şeyde kullanmıştım. Bu da arta kalan parçası.
Ama boşa gitmiyor tabii.
Böyle atmıyoruz tabii ki.
Heh.
Şimdi böyle bakıyoruz. Neresini istiyorsak uygun bir yerde.
Hmm, evet.
Şöyle ortada, evet, şöyle hafif hafif dokunarak.
Tam ortalı, evet.
Bakın beyaz olmasının gerekliliğini, evet.
Tam yerleşinin avantajı. Çünkü bu desen orada net görünmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Çok enteresan ama ya. Transfer tekniği ama bu kağıdı kaldırdığınızda o desen orada kalıyor. Diğer kısımları çıkartmış oluyorsunuz. Çok garip geliyor normalde.
Evet. Şimdi bu işlem tamam. Biraz bekledikten sonra bir zımpara yardımıyla şuralardan biraz tabii kurumasını beklememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bakın ayrılıyor.
Evet.
Bu şekilde.
Şahane oldu.
Kenarına da yaldız geçeceğiz. Çünkü bunun tepesindeki objemiz de yaldızlıydı. Bütünlük sağlaması adına. Bakın kendiliğinden.
Çıktı.
Evet.
Burası daha rahat çıkar sanki.
Biraz aslında kurumasını beklemekte fayda var ama tabii bizim objeyi, evet, objeyi tamamlamak adına.
Vakit, evet. Burayı da çıkarttık.
Evet.
O şahane oldu.
Şimdi şöyle bir tabağımız var. Bunun üzerine tekrar dekopaj tutkalı sürmemiz gerekiyor.
Ne güzel oldu.
Koruma altına alacağız. Az önce yapıştırmak için sürmüştük.
Ha, tamam.
Şu anda e, evet, evet, evet aynı tutkalı üzerine tekrar korumak amaçlı bir kat daha gidiyoruz.
Şimdi aynı tutkalı kullanıyoruz ama.
Hatta bunu birçok kereler yenileyebiliriz.
Ha, bunun verniği gibi düşünün bunu da.
Yani dış, evet, kağıtları çıkarttığımız yerlere kadar.
Değil mi? Korumaya alıyor. Cilası gibi.
Evet. Yine bekliyoruz. Evet. Eskitme kremimizi sürüyoruz.
Hmm, böyle güzel bir renk olacak. Alacalı olacak böyle.
Evet evet aynen öyle. Hafif nemlendiriyorum. Ee, eskitme kremi, evet eskitme kremi e, çok çabuk kuruyan bir ürün.
Daha rahat silinsin diye mi?
E, o yüzden suyla yumuşatarak. Şimdi altta dokuluydu ya zaten. Kendi dokusu çıkıyor.
Çok güzel. Alt dokusu çok güzel oldu zaten.
Evet.
Evet.
Yani ben <laughs> işte
Merak ediyorum bundan sonra ne olacak? Her aşamada merakla bekliyorum, heyecanla çünkü.
yine kuruyacak ama yine kuruyacak. Bakın.
Evet, kuruma aşaması birazcık bizi yoruyor tabii.
Şöyle.
Güzel olmadı mı? Bu aşamaya kadar geldik. Bundan sonra artık herhalde kombinasyonları mı sağlayacağız?
Yani evet, bundan sonra e, yaldızla süpürsiller yapabiliriz. Bunun üzerinde hala oynama yapabiliriz.
Öyle mi?
Yaldızla, stencil'la desenler verebiliriz. Alternatif o kadar çok fazla ki.
Çok.
Evet.
Yani aynı tabloyu tekrar yapsanız acaba ha, alt alta olacak.
Tabii ki şöyle alt alta. Evet. Şu objemizi rica edebilir miyim?
Düğme gibi de oldular. Tabii ki.
Ha, bu ona da siyah eskitme atacağız Simgeciğim. Bunu böyle yerleştireceğiz. Tamamıyla kuruduktan sonra yapıştırıyoruz. Yine dekupajla veya hızlı yapıştırıcıyla.
Hmm, şöyle tam ortalayalım.
Evet.
Tamam.
Bunu buraya yapıştıracağız. Bunu buraya yapıştıracağız. Tabakların kenarından, bu bitmiş bir ürün değil henüz.
Evet. Şöyle görmüş olalım en azından ne olacağını.
Kenarlardan yaldız geçeceğiz. Çünkü daha bunların arkaları boyanacak. O yüzden şu an yaldızı geçmem mümkün değil. Yaldızı geçeceğiz.
Hı hı.
Şuralarda yaldızlı süpürmeler yapacağız. Kombinle bütünlük sağlasın diye.
Evet.
Yaldız tabaklar kenarları. Buralardan hafif süpürmeler yaldızla ürünümüz bitmiş olacak.
Hazır olacak ama biz şimdilik bu kısmıyla göstermiş olalım ama bitmiş halinin fotoğrafı bize gelmiş olsun inşallah.
Evet. Şimdi evet. Kesin inşallah.
Hepsini bitmiş haliyle de kapatmış olalım sevgili izleyenlerimiz. Selma hocama teşekkür ediyorum. Bu güzel çalışmayı bizimle paylaştığı için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha bu güzel atölyelerimizden öğreneceğimiz çok bilgiler var. Çok güzel tasarımları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz sevgili izleyenlerimiz. Emeği geçen herkese ve sizlere teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.